Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlar. Rabbimden sizlere hayır dilerim arkadaşlar. İnşallah bugün sizlere ahır kapısının maliyetini inşallah elimden geldiğince anlatmaya gayret edeceğim. Dilimin döndüğünce. Ahır kapısının sadece bir tanesini bitirdim. Şöyle bir ahır kapısı yaptım arkadaşlar. Çerçevesi 5'e 10 komple. Ara tahtaları 20'lik tahtalardan. Şu da 9,5 olan bir tahta plaka. Dediğim gibi çerçeveyi teraziye aldım. 20'lik tahtaları ve kenarındaki olan plakayı döndüm. Böyle bir şekil yaptım. Toplamda bunun maliyeti, bana maliyeti ne kadar tuttu size söyleyeyim arkadaşlar. Toplamda 2, 4, 5 metrelik bir 5-10, hatta 6 metrelik diyelim bir boy. 5-10 gitti buraya. Toplamda 4 tane 3 metre, 3 metre boyunda, 4 tane 3 metre boyunda 20'lik tahta gitti. Ve 2 tane de 9,5 kalınlığındaki olan tahta gitti dersek. Toplamda bunun arkadaşlar maliyeti 5-10'un şu an maliyeti 40 TL desek. En son tabii siz hesaplamasını yaparsınız. 4 boy 20'lik tahta gitti 3 metreden. Boyun tanesi 18 TL. Şu an güncel fiyatı 18 TL. Toplamda 4 boy gitti. 72 TL oluyor. 72 TL desek 102 TL oluyor şeyle beraber. 40 TL'de şey hesaplasak 102 TL. Toplamda bir tane kapıya 4 tane menteşe koydum. Aslında 3 tane de olur da daha sonradan sarkma olmasın diye ben 4 buraya 4 buraya koydum. Yani toplamda bunun tüm maliyeti bana çivisiyle beraber hepsini katarsak 170 TL'ye patladı. 170 TL'ye patladı. Tabi buraya bir de ince uzun han kapıları gibi olur ya arkadaşlar. Şöyle büyük kuplar da aldık mı olay tamamdır diye düşünüyorum. Bir de alttan belki veya da şuradan bir sürgü yaparsak kilit 10 numara 5 yıldız olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi 170 TL'ye patladı. Tabii kul bu bir yandan da köpükleme yapacağım. Tabii buna köpüklemeyi de yaparsam yani toplamda yani en baba 200 civarında bir şey patlıyor. Tam 200 de diyebilirsiniz. Yani böyle bir ahır kapısı 200 TL'ye size patlıyor. Peki desek ki bunu pimapen yapsak ne olur veya da demir profillerden yapsak ne olur?
İşin içinden çıkamazsınız. Bütün samimiyetimle sizlere söyleyeyim. Neden dersiniz? Çünkü Pimapen'in şu an efendime söyleyeyim. Şöyle bir kapının Pimapen olsa yani normal 90'a 2 metre olan bir Pimapen'in şu an güncel fiyatı 700-800 TL. Yani en son 3 ay 4 ay önce şu an fiyatı benim aklımda kalan 800-900 TL. Şu an güncel fiyatı 900 TL vardır. Düşünün ki burası 1,5 metre 1,60 genişliğinde. Yani toplamda size bu 1800-2000 TL'yi bulur. 2000 TL'yi de hatta geçer. 2000 TL şu kapı olurdu plastik olsaydı. Peki demir olsaydı bu 2,5-3'ü de bulurdu rahat bir şekilde. Ama biz hem bu ahşaptan yaptığımızda hem baktığınız zaman görselliğe, göze de hitap ediyor. Ve çok çok da uyguna yaptım diyebilirim. Yani 200 TL gibi bir rakamdan söz ediyorum. Burada ne? Tabii işçilik bana ait. İşçilik size de ait olsa yani çok güzel bir iş çıkarabilirsiniz. Dediğim gibi yani düşünsenize bir tavuk kümesiniz varsa, bir kömürlüğünüz varsa, yani bu düşünün gerçekten bir oda kapısı bile olur yani. Ki yani sıfıra sıfır ölçülerden yapsanız ki ben çıkma olan tahtalardan aldım. Yani düşünsenize arkadaşlar, şurada açıklık var misal diyelim. Bu açıklık olmayabilirdi. Niye? Şurası güzel gönyeden çıksaydı misal. Şu güzel bir şekilde gönyeden çıksaydı. Buralar birbirini öperdi. Bu sefer dümdüz olurdu. Ama misal diyelim. Misal ben burayı bilerek boşluk bıraktım. Ha, bilerek bırakmayabilirdim de. Misal yani bu oda kapısı bile olur ki mis gibi. Ha bir de bunun üzerine güzel bir vernik çektiğiniz zaman sizi en kötü en kötü 10-15 sene bu götürebilecek bir kapı. Hani düşünsenize verniği vurdunuz, misal uzun ömürlü vernikler var. Verniğini vurduğun zaman çok güzel bir şekilde en kötü en kötü bu 10-15 sene götürür. Zaten 10-15 sene sonra da kim öle kim kala. Yani belki bunun modelini beğenmeyeceksin. Kendin daha değişik bir tarzda kendin yapmak istediğin zaman çok da güzel olur. En azından çıkardığın zaman da yakacağın bile olur yani. Çok güzel bir şekilde yani yarın bugün belki beğenmediğin bir yerini değiştirmek istediğin zaman veya da bir tarafını sökmek istediğin zaman 2 dakikada da sökebiliyorsun ama pimapen olduğu zaman 2 milyara rahat buluyor ve Yani düşünsenize buradan hayvan geçecek veya başka bir şey geçecek. O yüzden dolayı hep tehlike arz ederdi. Ahşap hem daha ekonomik hem daha sağlıklı ister istemez. Dediğim gibi şu bölgeye, şuralara şey yapmak istiyorum. Yani büyük böyle han kapıları gibi olur ya, kulplar falan. Artık onlardan uygun bulabilirsem onlardan alırım. O da tahmini 15-20 TL gibi bir şeydir. Fazla abartılı bir şey almam zaten. Böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi. Hatta size göstereyim arkadaşlar bunları nasıl sabitlediğimi. Misal buradan matkapla deldiğin zaman daha sonradan hiltiyi salıyorsunuz. Buraya tork vidayı sıkıştırıyorsunuz. Bu tutuyor. Zaten şimdi akşama doğru ben bir de bunu güzelce köpükleyeceğim ki iyicene birbirini tutsun. Allah'ın izniyle de yarın bugün hiçbir şey olmaz. Bunu vurduğumuz zaman buraya da bir kilit, asma kilit ya da asma jikle tarzı dediğimiz zaman, hani çektiğin zaman hemen kendini bırakabilecek tarzda bir kilit de buraya yaptığımız zaman sürgü 10 numara 5 yıldız olur diye düşünüyorum. Durum bundan ibaret. Ben de size tavsiye ederim ki fazla yani bir ahır yapacaksınız kesinlikle masrafa kaçmayın derim. Uygun bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Toplamda benim en kötü en kötü burası bir günümü aldı diyebilirim. O da sürekli malzeme eksikliğinden dolayı çarşıya inip geldiğimden dolayı, yani çarşı buraya bir 10 kilometre uzaklıkta. Şurada bir kapımız var. Şurada bir kapı var. Bir de şurada bir kapı var. Pencereleri de ben şeyden yapacağım dostlar. Gene bu ahşaptan yapacağım. Çünkü abi demirin ne demirle uğraşabiliyorsunuz ne plastikle uğraşabiliyorsunuz. Gerek de yok zaten. Burayı da üstten hani vasıtası olur ya böyle yarım açılan tarzdan, yukarıdan açılan tarzdan ben buraya güzel bir şekilde düşünüyorum vastas. Bakalım inşallah olur diye düşünüyorum. En azından hayvanlar buradan çıktığı zaman şurada arazide otlar, şu duvarın dibini de komple buraya rekra çekeceğim. Şurayı gördüğünüz gibi komple rekra çekeceğim. Şu an bu kapının, buranın ve diğer kapının da kalaslarının yani iskeletinin 5'e 10'unu vuracağım. Biterse güzel olur. Bugün bitmezse artık en sonda bitirdiğim zaman böyle bir video çekeceğim. Tüm kapılar bitti diye. Kapılar bittikten sonra şöyle düşünüyorum.
Dostlar, burayı yem üretme yeri yapacağım. Yemi nasıl üreteceğimi size de göstereceğim. Siz de en azından yarın bugün kendi hayvanınızı beslediğiniz zaman en uygun, en ucuz bir şekilde beslenme yöntemini göstereceğim ve gerçekten diyorum, tüm samimiyetimle söylüyorum. Yani bedava hayvan besleyeceksiniz neredeyse. Bedava. İnşallah ben elimden geldiğince sizlere bunu göstereceğim. Dediğim gibi dostlar, düşünün ki bu ülke sözde tarım ülkesi olduğu halde samanın kilogramı 1 yani 1 TL ile 1200 TL arası değişiyor. Yani bu gerçekten hayvancılık işinde uğraşan üreticiye büyük bir zulümdür. Yem fiyatı olmuş, almış başını gidiyor. Yani böyle bir devirde kendi yeminizi üretmek demek mükemmel bir şey. O yüzden dolayı yemi nasıl üretmeniz gerektiğini inşallah ben elimden geldiğince sizlere göstereceğim. Tabii benim eksik kaldığım yerler varsa da en azından yorum bölümüne sizler de yazıp bana tavsiye ve nasihatlarınızı da verirseniz sevinirim inşallah. Ahır kapısı böyle oldu dostlar. Tabii eksiği varsa veya da görsel olarak başka bir sıkıntısı varsa siz daha iyi verebileceğinizde, daha iyi bir şekilde en azından nasihatte bulunacağınıza inanıyorsanız en azından eksik kalan yanı var ya da bazı eksiklikleri varsa söylerseniz de sevinirim dostlar. İnşallah arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Yani iki kapı bittiği zaman şekil bu. Tabi diğerleri de bittiği zaman daha görsellik kitap olacak. İnşallah bitirdiğim zaman bir de video çekeceğim. Ondan sonra yer tesviyesini yapıp hayvanlarımızı getireceğim. Allah'ın izniyle. Tombik gel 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 gel. Gıcı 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 gıcı. Gel. Gel benim güzel kızım gel. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Hadi el salla, hadi el salla, hadi el salla. Bay bay. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.